Merhaba, Feyzadan Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün yoğurtlu pasta yapacağım. Yapımı son derece kolay ve pratik bir tarif. 3 adet yumurta sarımızı kabımıza alıyorum. Üzerine eritmiş olduğum 140 gram tereyağını ilave ediyorum. Bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde toz şekerimizi, bir limon kabuğu rendemizi ve bir bardak unumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da kabartma tozu ilave ettikten sonra spatula ile karıştırmaya başlıyorum. Karıştırma aşamasında yarım su bardağı un ilave ediyorum. Toplamda 1,5 su bardağı un kullanmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi spatula ile karıştırıyorum. Tamamen bütün malzemeleri birbirine geçecek şekilde karıştırdıktan sonra 2-3 dakikada elimle yoğurma yaptım. Daha sonra ikiye böldüm. Kalıbımızı yağlı kağıtla kapladıktan sonra üzerine ayırmış olduğum harcın yarısını elimle bastırarak kalıba yerleştiriyorum. Diğer yarısını kremayı hazırlayana kadar 10-15 dakika buzdolabında bekletiyorum. 3 adet yumurta beyazımı kabıma döktükten sonra mikserle köpürünceye kadar çırpıyorum. Gördüğünüz gibi bembeyaz bir köpük oluyor. Daha sonra bir su bardağından 2 parmak eksik olacak şekilde toz şekerimizi ilave ediyoruz. Toz şekerin tamamını birdenbire dökmüyoruz. Yumurta beyazlarımızı köpürttükçe az az döküyoruz. Bu şekilde daha güzel kabarıyor. Gördüğünüz gibi mikserle iyice çırpıyorum. Bu çırpma işleminden sonra mikseri kapatarak kaldırıyoruz. 4 çay bardağı süzme yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Bunu da yine az az ilave ediyoruz. Spatula ile karıştırdıkça yoğurdumuzdan ilave ediyoruz. Benim yoğurt biraz sulu olduğu için 3 kaşık un kullandım. Normalde sizler 2 kaşık un kullanacaksınız. Süzme yoğurt olduğu için 2 kaşık yeterli oluyor. İsterseniz unun bir kaşığını nişasta olarak da kullanabilirsiniz. Bir kaşık un, bir kaşık nişasta şeklinde. Bu şekilde de kremamız çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi unumuzu da ilave ettikten sonra spatula ile iyice karıştırıyorum. Hamurumuzun üzerine kremamızı tamamen boşaltıyorum. Birkaç kere tezgahın üzerine vurarak hava kabarcıklarını alıyoruz. Daha sonra dolapta bekletmiş olduğumuz hamurumuzun diğer yarısını elimde ovalayarak kremamızın üzerini tamamen kapatacak şekilde hamurumuzu serpiyoruz. Yine tezgahımıza 2-3 kere vurarak yine hava kabarcığını alıyoruz. 180 derece ısıtmış olduğumuz fırında 35 dakika pişiriyoruz.
35 dakika yeterli oluyor. Cheesecake kıvamında bir pasta. Fırından çıkardığımız zaman cheesecake'lerdeki gibi orta kısmının kreması hafif sallanacak şekilde olacak. Kelepçemizi rahat çıkarabilmek için bıçakla pastamın etrafında bir tur döndürüyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde kelepçeden çok rahat çıkıyor. Servis tabağına aldığım pastamı dilimlemeye başlıyorum. Üzerini tamamen kapatacak şekilde pudra şekeri serpiyoruz. Ben bugün pudra şekeri serpmedim. Tercihe bağlı, isteyenlerin dilimlerinin üzerine pudra şekeri serptim. Sizler pastanızın üzerini tamamen pudra şekeriyle kaplayabilirsiniz. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Yükleyeceğim diğer videolardan haberdar olmak isterseniz zili aktif hale getirebilirsiniz. Şu anda pastamın kalite kontrolünü yapıyorum. Tadı da, dokusu da, şekli de gerçekten çok güzel oldu. Özellikle yapmanızı tavsiye ederim. 5 çaylarında vazgeçemeyeceğiniz bir lezzet. Üzerine pudra şekeri serperek ikram edebilirsiniz. Pudra şekerini serpmeden önce şöyle bir püf noktası belirteyim. Pastamızı fırından aldıktan sonra 10 dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekleyelim. Daha sonra üzerine pudra şekeri serpelim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.